Rabia namen. Ne Muratlar, yalan oldu bu yolda. Ne uykular bölündü umarsız adreslere yelken açtıkça gönül Meçhule düştü gönül Kırbaçlar eskittim sırtımda, prangalar çürüdüğün adımdan Bir kusura esir ettim kendimi Ardenen hücrede seyretti ömür. Ne eyvahlar edildi bu yangın yerinde, Ne ikrarlar çiğnendi bir bilsen, Tufanlar koptu bir zaman nefsi şehirde, Umalar uyudun açarlığıma, Karalar karardı durdu, şafaklar peşmürde. Tamlar Tanlar bir atmaktan, Bir kara geceye esir oldu muratlar, Ne feryatlar yükseldi biliyor musun? Nihayetsiz kala kalışlardan Ebabiller zuhretti semada Kanlı taşlar yağdı hayallerime Yetmezdi Eyüp'un sabrı, Hamza'nın kuvveti yetmezdi bu kışıma. Ağladım Yakup gibi hasretine, yokluğun Yusuf kadar sabırlıydı. Ay gülümser bilir misin Rabia? Yarına ümitle bakan gözlere, özlemekse çok yaman. Şarkılarım bilmediği bir makam, Kalemlerin daha yazmadığı bir şiir Özlemek zor Çetin bir gece gibi Acıyı anlama kadar karışık Ömür kadar narin Ve zaman gibi Diktatör